Şu kitaplar ağır.
Those books are heavy. Those books are heavy.
O arabalar orada park eder.
Those cars park there. Those cars park there.
Şu ışıklar parlak.
Those lights are bright. Those lights are bright.
Şu kitaplar ağır.
Those books are heavy.
O arabalar orada park eder.
Those cars park there.
Şu ışıklar parlak.
Those lights are bright.
Şu sandalyeler eski görünüyor.
Those chairs look old. Those chairs look old.
Şu çiçekler tatlı kokuyor.
Those flowers smell sweet. Those flowers smell sweet.
Şu kurabiyeler lezzetli.
Those cookies taste good. Those cookies taste good.
Şu sandalyeler eski görünüyor.
Those chairs look old.
Şu çiçekler tatlı kokuyor.
Those flowers smell sweet.
Şu kurabiyeler lezzetli.
Those cookies taste good.
Şu dağlar yüksek.
Those mountains are tall. Those mountains are tall.
Şu bulutlar karanlık görünüyor.
Those clouds look dark. Those clouds look dark.
Şu ayakkabılar iyi oturuyor.
Those shoes fit well. Those shoes fit well.
Şu dağlar yüksek.
Those mountains are tall.
Şu bulutlar karanlık görünüyor.
Those clouds look dark.
Şu ayakkabılar iyi oturuyor.
Those shoes fit well.
Şu kutular boş.
Those boxes are empty. Those boxes are empty.
Şu kelimeler hiçbir şey ifade etmiyor.
Those words mean nothing. Those words mean nothing.
Şu kurallar adaletsiz görünüyor.
Those rules seem unfair. Those rules seem unfair.
Şu kutular boş.
Those boxes are empty.
Şu kelimeler hiçbir şey ifade etmiyor.
Those words mean nothing.
Şu kurallar adaletsiz görünüyor.
Those rules seem unfair.
Şu haritalar yanlış.
Those maps are wrong. Those maps are wrong.
Şu duvarlar ince.
Those walls are thin. Those walls are thin.
Şu gömlekler temiz.
Those shirts are clean. Those shirts are clean.
Şu haritalar yanlış.
Those maps are wrong.
Şu duvarlar ince.
Those walls are thin.
Şu gömlekler temiz.
Those shirts are clean.
Şu şapkalar komik görünüyor.
Those hats look funny. Those hats look funny.
Şu şarkılar güzel geliyor.
Those songs sound nice. Those songs sound nice.
Şu geceler soğuktu.
Those nights were cold. Those nights were cold.
Şu şapkalar komik görünüyor.
Those hats look funny.
Şu şarkılar güzel geliyor.
Those songs sound nice.
Şu geceler soğuktu.
Those nights were cold.
Şu fikirler yeni.
Those ideas are new. Those ideas are new.
Şu oyunlar eğlenceli görünüyor.
Those games seem fun. Those games seem fun.
Şu fikirler yeni.
Those ideas are new.
Şu oyunlar eğlenceli görünüyor.
Those games seem fun.